Yemekte ne yapacağız? Fırında tavuk yapacağım. Patates, biber, soğan karışık. Pirinç pilavı yapacağım. Bezelyeli ve mısırlı. Nohut katmayı düşünmüyorum ya. Aa, sarmayı unuttum. Sarmayı çıkaracağım buzluktan hemen. Dolma biber vardı zaten. Ortaya koyacağım. Havuç tarator yapacağım. Kabak tarator yapacağım. Salata, yeşil salata yapacağım. Mercimek çorbası yapacağım. <laughs> Yine lokanta usulü ama çok seviyorum ben lokanta usulü. Zerdeçal var mıydı onu hatırlamıyorum. Ona bakarız. Şimdi başlayabiliriz.
Yalan söylüyor. Her şeyi biz yaptık. Hiçbir şey yapmamış.
Aynen.
Börülce seven var mı? İzmirliler, Egeliler. Pirinçlerimiz de hazır. Bu Çankırı pirinci olduğu için arkadaşlar bunu suda bekletmeye gerek yok. Zaten hemen normal tavaya koyduğunuzda kendi şişiyor. Suda bekletmiyorum. Yeminle yoruldum, yeminle. Ben de kahvemi içeyim. Hak ettim kahvemi. Son elim çalışıyor yine. Acıktık. Ne salatamızda <laughs> Özlem yapıyor.
Daha video çekiyor.
Misafirliğe geldik biz buraya.
<laughs> Aynen.
Ama böyle daha güzel oluyor. Kendin pişir, kendin ye. Öyle hazıra konmak da kolay.
O zaman mangala giderdik.
Aynen.
Yayına mı sohbet ediyorlar? Günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün kız arkadaşlarım ve kuzenlerim gelecek. Pandemiden dolayı bayağıdır görüşemiyorduk. Onları evimde ağırlayacağım. Ben de bugün birlikte hazırlık yapalım, temizlik yapalım. Gerçi 2 gün önce temizlemiştim evi ama hani fazla yorulmayın bugün diye. O yüzden hızlandırılmış bir şekilde temizliğe başlayalım. Ondan sonra mutfağa geçelim.
Ocağımız tabii geri batacağı için <laughs> olsun, yine de temiz batsın. Bu da bitti. Şimdi yemeğe geçelim. Tabii önce saçlarımızı bir toplayalım. Yemeklere kıl falan kaçabilir. Hemen saçlarımı toplayıp geliyorum. Saçlarımızı topladık. <laughs> Başlayabiliriz şimdi. Ekmeği görmüşken ekmekleri de çıkartalım. Fazla çok gelen ekmekleri ben buzluğa atıyorum. Evet, bunu çıkart. Bu değil mi ya? Aynen. Bunu çıkartalım. O biraz şey olsun. Tamamdır. Bezelye var zaten. Ona gerek yok. Tamamdır. Bunları da kapatalım. Başlayalım. Arkadaşlar çok geç kalıyorum. O yüzden kamerayı ayarla, yemek yap biraz zor olacak. Çekebileceğim kadar çekerim size. O yüzden <laughs> ben yemeğe koyulayım.
Şimdi blenderdan geçireceğiz çorbamızı. Gerçekten harika bir marka. Bunun közlenmiş patlıcanını ilk kez denedim ama gerçekten köz tadını alabiliyorsunuz. Bu küçük geldi ya. Ama büyük bir şeyi alayım. Bunu ablam yapmıştı. En büyük ablam.
Havuç taratora geçtik şimdi. Yemeklerim hemen hemen hazır. Sadece fırında tavuk, onu geç yapacağım biraz daha erken çünkü saat. Geldiklerinde biraz sohbet falan ederiz. O sırada fırına koyarız fırında tavuklarımızı. Onun haricinde hemen biraz makyaj yapalım. Biraz kendimize bakalım, üzerimizi falan değiştirelim. Mutfağı da bir toparlayalım, sonra masamızı hazırlayalım. Evet, hazırlandık. Makyajımızı da yaptık. Şimdi masayı hazırlamadık. Masayı hazırlayalım. Birazdan da gelmek üzere vlog daha çekeriz. Sonra bitiririz. Fark ettim ki rujum aşırı olmuş. <laughs> Şimdi size diyeceksiniz Tuğba aşırı yapmışsın diye. Hafifletelim onu.
Ya Allah.
Misafirlerim geldi. Onları çalıştırıyorum. Yani kuzenlerimiz, arkadaşlarımız.
Misafir de sayılmayız abla.
Çünkü <laughs> yetişmedi. Ay. Mutfağın halini görüyorsunuz. Şöyle uzaktan çekeyim. Diğerleri de buradalar.
Bu hazır. Şimdi fırına atıyoruz bunu. Aç abla. Oo, bayağı pişmiş abla.
Şimdi pilava geçelim sırada.
Geçelim. Yani olarak eğitim olarak
<laughs> Bezelye ve mısırla yapacağım. Zaten hazır konserve. Bu arada buzluktaki sarmalarım da oldu. Çorbam da oldu. Zerdeçalı sağ olsunlar getirdiler. Zerdeçal yaptım sonradan. Evet, yemeğimizi de yedik. Ortalığı da süpürdük. Şöyle.
Tabii ki şimdi çay içeceğiz.
Evet, çay faslına geçelim. Çay faslına geçtik. Balkonda çay keyfi yapıyoruz.
Eline sağlık abla. Her şey çok güzeldi.
<laughs> Senin de eline sağlık canım benim. Hepinizin eline sağlık.
Rica ederim.
<laughs> Misafirleri çalıştırdım. Videomuzu da burada bitirelim. Çok da uzun olmasın videomuz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.